Evet. Bakın. Tam bu şekilde. Evet. Aşağı doğru yansımalarımı dik bir şekilde atıyorum. Sonra yatay çizgiler atıyorum. Tekrar dipten dik ve sonra hafif yatay. Burada önemli olan şöyle bir attım doku oluşturmamız. Şimdi biraz açık mavi alıyorum. Bakın tekrar hafifçe burada tam dik atmamız lazım. Yataylarımızı atmamız lazım. Evet. Birazcık aşağı yataylarımı atıyorum. Evet. Tekrar beyazımı alıp çok fazla açık sarı yaptığımız için tekrar göstermedim ama bolca beyazın içine küçük bir sarı nokta koymamız yeterli olacaktır. Evet. Şimdi açık turuncudan alıp birazcık dağların üstüne şöyle özellikle bu beyaz alanlara yansıma atıyorum. Evet. Böylelikle rengi yalnız